Arkadaşlar, YouTube'da gördüğüm bir tane küçük adam filmi vardı ve bu sahneyi, aynı bu sahneyi çekmişlerdi kısa videoda. Ben de size çekmek istedim. Televizyondan <laughs> çekiyorum.
Anahtar, anahtar, anahtar istiyorum.
Ha?
Lütfen anahtar, anahtar istiyorum. Anahtar, anahtar, anahtar lütfen.
Hayır, hayır, hayır. Baban arabayı anahtarla Aa, oh tanrım.
Anahtar! Anahtar istiyorum, anahtar.
Oh, olamaz. Bunu al, tamam hadi.
Hayır. Anahtar.
Biraz oyun oyna. Hayır, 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 hayır.
Anahtarı ver. Anahtar.
O bana lazım.
Anahtarı istiyorum.
Aa, ah, Oh, tamam, tamam, al bakalım.
Anahtar. Anahtar. Anahtar.
Al, tamam, tamam, tamam. Peki sen burada bekle. Ben hemen geliyorum.
Anahtar.
Tamam mı? Hey!
Biraz uzun sürecek.
Arabam! Çocuğum! Hey! Dur! Dur! Aa! Biri arabamı çaldı, çocuğum da içinde.
Atla.
Teşekkür ederim.
O orospu çocuğunu yakalayalım hemen.
Siktir oradan.
Bittim ben.
Kurnaz.
Karım bunu öğrenince beni öldürecek.
Sana tavsiyem ona hiçbir şey söyleme. Ben küçük Bobby'yi bir gün parkta bıraktım. Babasına kampta olduğunu söyledim. Bir hafta idare ettim.
Evet.
Alo. Yoldayım. Geliyorum 5 dakika sonra. Oradayım. Kekleri de aldım.
Ah, Ah.
Evet. Hayır, meyve suyu almadım. Bana söylemedi.
Affedersin.
Ah, tamam, kapatıyorum.
Aman tanrım.
Kapatıyorum dedim, kapatıyorum. Önüne baksana orospu çocuğu.
Hadi bebeğim gel bakalım. Hadi görelim.
Ah, ah, ah.
Oh vay canına, sen gerçekten üzgünsün.
Ah.
Çocuklarının güvenliği konusunu benim kadar önemseyen insanların olduğunu bilmek içimi çok fazla... Ne? Çok rahatlatıyor. Bir saniye tatlım. Makyajımı tazeliyorum, görüyorsun. Ah. Ah. Ne? Ne?
Sanırım Dylan kaka yaptı.
Hayır, dur, dur. Hayır. Hayır yapma. Affedersin. Yol. Özür dilerim. Kamyon.
Ah, tamamdır.
Ah.
Bana pudrayı verir misin lütfen?
Ne? Hayır, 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 dur. Dur. Öleceğiz. Hayır, öleceğiz. Aman tanrım. Ah!
Ah, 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 değmez.
Merak etme lütfen.
Değmez, ben ineyim.
Oğlunu geri alacaksın.
Ben ineyim lütfen.
Merak etme.
Ben inmek istiyorum.
Olamaz.
Şüpheli kaçmış.
Lanet olsun.
Ama çocuğun durumu iyi.
Babamı istiyorum.
Tamam çocuğum.
Babamı istiyorum.
Tamam.
Her şey için teşekkür ederim.
Aa, bu arada ufaklık anaokuluna gidecek olursa çocuklara nöbetleşe getirip götürebiliriz.
Baba.
Oğlum benim.
Baba.
İyi misin?
Baba.
Oğlunuz iyi ama araba kötü durumda bayım.
Arabayı boş ver. Ona bir şey olmasın da. Aa, özür dilerim. Özür dilerim ufaklık. Sana bir şey olmasını hiç istemem. Seni seviyorum.